Videomuza hoş geldiniz. Ömer yeni bölümde heyecan dolu sahneler bizlerle olacak. Ortalık maalesef gitgide daha da karışacak. Bundan böyle her şeyin ortaya çıkmasıyla vicdan durmak bilmeyecek. Maalesef herkesin canını yakmaya devam edecek. Yüreği soğumayan vicdan tek tek herkesten yılların geçmişin intikamını alana dek durmayacak. Öte yandan Ömer ve Gamze'yi yine yeni zorluklar bekliyor olacak. Ömer Gamze'yi müdüründen kıskanmaya başlayacak. Böylelikle ikilinin arasında ufak ufak başlayan tartışmalar günden güne büyümeye başlayacak. Öte yandan maalesef Tahir ve Şükran'ın en büyük imtihanı Eda olacak. Maalesef Eda yanlış yollara düşecek ve kötü insanların eline düşüp hayatını altüst edecek. Öte yandan Nilüfer babasına kızgın olsa da Tahir'in kendisini kucaklaması için Tahir'den adım bekleyecek. Tahir Nilüfer'i hemen kabullenmese de çok geçmeden o da kızını kucaklayacak diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Dizi hakkında daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı unutmayın.